Kim bu sabah köründe ya? Allah'ım. Sakar kapıya bak. Şunu örtelim. Nerede bu çocuk ya? Allah'ım ya Rabbim. Kim lan bu sabahın köründe? Oha. Mahmut ne işin var lan senin orada?
Anne merhaba.
Merhaba merhaba. Ya burada da mı buldun sen bizi ya? Allah'ım ya Rabbim. Günaydın Mahmut.
Ana günaydın, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ne oldu, sen niye uyandırdın beni? Niye zile bastın ya?
Ana sizlere oyun hazırladım. Hadi 5 dakikaya gelin.
Ya Mahmut manyak mısın sabahın köründe? Daha kahvaltı bile yapmadım. Zaten Sakar'a da ulaşamıyorum.
Ana lan Sakar tuvalette görmüyor musun?
Tuvalette mi? Yo görmedim. Neyse dur bakarım ona. Ne oyunu bu?
Ana vallahi mükemmel bir oyun hazırladım, anlatacağım gelin.
Tamam tamam dur bekle, şu gideyim Sakar'ı çağırayım. Bekle geliyorum burada. Allah'ım ya sabahın köründe adam uyandırılır mı ya? Neyse arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Hepinize günaydın. Oha bu ses ne lan? Allah'ım tuvaletle galiba bu çocuk ya.
Aa.
Lan kapat kapıyı. Ulan Sakar senin yapacağın işin.
Allah Allah.
Ya sabah köründe bu sesle çocuk böyle uyandırılır mı insan ya? Of ya. Hadi çabuk bitir tuvaletini.
Ah, tamam bitti bitti. Spor çekiyorum.
Çabuk ellerini yıka, geliyorum ben. Şu kaskımı falan alayım arkadaşlar.
Dur yapıyorum.
Elmamı da alayım. Bunu takalım. Hop tamamdır, uyandık şimdi. Heh.
Al iç.
Bu ne Sakar?
Su.
Ya saçmalama Sakar, ben içmem böyle su. Tuvaletten çıktın, git ellerini yıka ya. Yürü bir daha gir tuvalete.
Yıkadım yıkadım yıkadım.
Git göreceğim Sakar, yürü. Ellerini yıkadığını göreceğim.
Tamam ya.
Aç bakayım suyu da. Musluğu aç.
Aa işte.
Yıka bakalım. Aferin. Gel şimdi Mahmut gelmiş, çabuk. Oyun hazırladım size diyor. Aşağı bakalım gel.
Ya abi eve yeni taşınıyoruz zaten. Niye gidiyoruz ya?
Bilmiyorum Sakar. Arkadaşlar bu arada yeni evimiz nasıl? Beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burası artık yeni evimiz. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videolarımızı artık burada devam edeceğiz. Sakar meyve yiyor. Lan Mahmut bekliyor dışarıda. Mahmut bekliyor.
Ya bana ne Mahmut'tan ya, ben yemek yiyeceğim. Açlıktan ölüyorum ölüyorum.
Tamam gel, bende elma var, yolda yersin.
Tamam al su iç.
Tamam ver bir tane su içeyim. Şöyle içelim arkadaşlar. Oh tamam, iyi geldi valla. Hadi gel dışarı çıkalım.
Biraz da televizyon izle gel.
Mahmut geldik biz. Kapıyı ört.
Anne hoş geldiniz.
Heh, şimdi bu sandıkta ne var Mahmut?
Anne bugün sizlerle beraber gördüğünüz sos oynayacağız.
Sos mu oynayacağız?
He, sos oynayacağınız.
Ne var lan bu sandıkta? Aa bir sürü küçük blok var. Bunlar ne işe yarıyor?
Ana işte onlarla O ya da S çizeceğiniz ve sosu kazanan oradaki ödülü alacak.
Ödül mü? Sakar ödül varmış lan. Nerede ödüller?
Ana şurada arkanızda bir villa var, görüyoruz mu?
Ha burada bizim villa var. Bir de şurada villa var.
Ana hele o işte onun arkasında yeni bir oyun hazırladım orada.
He tamam tamam. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün oyunla başladık güne. Bakalım nasıl olacak. Keltoy sen sos oynamayı biliyor musun?
He biliyorum.
Arkadaşlar yorumlar yazın bakalım. Sizler biliyor musunuz? Ben de biliyorum. Uzun zamandır oynamıyordum. İyi oldu bu. Tamam bu sandık ne alaka?
Ana arı var.
Ya Sakar elleme onu. Arılar ona bal yapıyor.
Tamam tamam ellemiyorum.
Allah'ım ya, bu çocuk da arkadaşlar yeni eve taşındık taşınalı her şeyi kurcalıyor ya. Neyse. Bunları alıyoruz mu Mahmut? Ha, kırmızıyı aldı. Bana da sarılar düşüyor. Ya of ya, sarıları hiç istemiyordum ama neyse.
Hadi gidelim. Hadi gidelim, hadi gidelim. Nerede?
Aa, sandıklar var burada. Arkadaşlar burada galiba oyun. Bu ne la böyle?
Ana! Sos ayrısı lan.
Oo, şurada bir tane parlayan sandık da var.
Abi gidip bakacağım.
Galiba anladım. Hayır hayır, dur bakma sandığa Sakar, bekle. Arkadaşlar her bir tane sos oyununda bir tane sandık var burada. Demek ki kazanan kişi kazanıyor bunları. Anladım.
Tamam ben oyum o.
Tamam, ben de X'i yapacağım. Arkadaşlar o zaman hazırsanız oyunumuza başlıyoruz. Hadi bakayım Sakar, ilkini koy.
Tamam.
Tamam, orta yeri yaptı arkadaşlar Sakar. Ay yapamadın. <laughs> Tamam, yapabildiğini yap. Arkadaşlar bu arada oyunu size anlatayım. Mesela Sakar buraya O yapacak arkadaşlar. Ama 3 tane O'yu yan yana veya çapraz yaparsa kazanıyor. Ben de bunu engelleyeceğim.
Hadi hadi.
Tamam, ben de buraya yapıyorum. Şöyle X yapalım biz de arkadaşlar. Hop, tamam.
Tamamdır.
Sıra sende. Aha, oraya yaptı. He, 3 tane yapmaya çalışacak. Keltoş'a bak sen.
<laughs>
Ben izin verir miyim Sakar? İyi izle şimdi. <laughs> Şöyle kapatalım burayı da.
Hayır ya.
Tamam, yapamadı arkadaşlar. Burayı da kapattım. Biraz sesli konuşsak hadi ya, hiçbir şey anlamıyorum ben. Vızır vızır sinek gibi anca cızır diyorum böyle. <laughs>
Ne yapayım abi? Vallahi düşünüyor. Abi ben yaptım işte ya.
Bak. Şimdi de oraya yaptı. He, o zaman ben de arkadaşlar şuraya yaparım. Tamam. Tamam Sakar, devam et. Aha, oraya yaptı arkadaşlar.
Tamam.
Oraya mı yaptın? O zaman ben de buraya yapıyorum. Ve oyunu kazanıyorum. <laughs>
Allah!
Ha Sakar, oyunu bozmaya kaybettin. Allah Allah. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 3 tane X'i yan yana yapmayı başardım. Bu sandık da benimdir. Açalım bakalım ne varmış. Hop. Oha, bir tane golden case. Ha, ok çıktı. Sen gül, gül bakalım gül. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Bir tane daha vuracağım. Kaçma. Aha, vurdum. <laughs> Kafasında ok çıktı arkadaşlar. Neyse şunu açalım bakalım. Hop. Oo, kazma çıktı, şuna bakın. Neymiş bu? Dur Sakar ya, daha bir sürü oyun var zaten. Hadi şimdi sırada ikinci oyun var.
Ben bu sefer içtim.
Tamam. Hayır hayır, bu sefer ben başlayacağım. Ya da sen başla, tamam.
Ha başla.
Yo, başladın artık, başla. Evet, Sakar yine O çiziyor. Ya Sakar düzgün oyna şu oyunu ya.
Abi ben çizmeyi bilmiyorum.
Yavaş yavaş yapacaksın ya. <laughs> Burnuna ok girmiş arkadaşlar, şuna bakın. <laughs> Şimdi sıra bende. Ha, nereye yapabilirim? Ben de buraya yapacağım. Şöyle X'imi yapayım. Oldu. Oo, bak bak, yan yana yapmaya çalışıyor.
Öyle.
Tamam, o zaman ben de şöyle yaparım. Hop.
Hadi bakalım.
Tamamdır. Oraya yapıyor. Tamam. Ben de arkadaşlar o zaman şuraya yapacağım. Engelleyeceğim onu.
<laughs> Abi buraya X koyup yapabilirdin.
Yapalım.
<laughs>
Nereye ya? Daha bitmedi.
Buraya. Bak.
Aa arkadaşlar kaybettim.
<laughs>
Tamam düzgün koy ama Sakar ya, çok kötü oynuyorsun sen oyunu.
Abi yapamıyorum, ne yapayım, çok küçük.
Yavaş yavaş yaparsan olur Sakar. Neyse hadi aç bakayım sandığı. Arkadaşlar kaybettik bu sefer ya. Bakalım ne çıkacak Sakar'a. Ne çıktı lan?
Noel Baba. Ama buna şey olsun, ben bunları giyemem, bana büyük.
<laughs> Sakar olmadı arkadaşlar. Ver bakayım ben giyeyim bir de.
Bana.
Oo tam manuel baba oldum ha. Neyse bunlar Sakar'ın ama.
Oo.
Al bakayım bunları. Tamam şimdi sırada 3. oyun var. O ne lan öyle? Baltaya bakın.
Olta, kazma.
Güzel güzel sevdim. Şimdi sıra bende Keltoş, izle, ben başlıyorum bu sefer. İlk başta ben yapacağım arkadaşlar bu sefer.
Hadi bakalım.
Şöyle X'imizi yapalım. Tamam. Ortaya yaptım bu sefer ben.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım sıra sende Keltoş. Bak ya X yapmaya çalışıyor. O yapacaksın, O yapacaksın, X yapmayacaksın.
Aa doğru, unuttum ya.
Neyse arkadaşlar siz Sakar'ın bu yaptığını O gibi görün.
Oh.
Buraya yaptı.
Abi dur, yaptım. Oh.
Tamam. Ben de bu sefer buraya yapacağım arkadaşlar. Hop şöyle yapalım. Evet şimdi ne yapacaksın Keltoş? Oo yan tarafa yaptı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuraya X yapacağım ve oyunu kazanacağım. İyi izleyin. Hop. Hadi bakayım. Tamamdır. Kazandım Keltoş, bak 3 tane X. <laughs>
Olmuyor. Ya lan öyle bir şey yok.
Hayır çapraz da yapabiliyorsun Sakar. Şimdi bu sandık benim arkadaşlar. Açalım hemen. Oo Sakar uzaktan kumandalı araba çıktı. Zümrüt çıktı. Altında çıktı.
Ya ben istiyorum, ya ben istiyorum ya.
<laughs>
Oynamıyorum, oynamıyorum.
Şu arabayı koyalım arkadaşlar. Çalıştıralım şunu. Bağlayalım bunu da. Ya Sakar arkadaşlar arabamı çaldı. Gel lan buraya. Hırsız Sakar.
Ben istiyorum, ben istiyorum ya.
Neyse arkadaşlar bunu diğer oyunda çalıştıracağım sizin için. Sıra diğer oyunda.
Hadi başlayalım. Sıra bende lan.
İlk sen başla. Yuvarlak küçük yapabilirsin Sakar ama yuvarlak olsun. Sakar bu sefer inşallah doğru O'yu yaparsın. Hadi bakayım.
Yapacağım.
Hadi bakayım. Evet arkadaşlar şimdi sıra bende. Bu sefer nereye koysam acaba X'i düşünüyorum. Buraya yapacağım ya. Şöyle. Şöyle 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 şöyle.
Tamamdır, ben de yapıyorum.
Hop. Yaptım. Sen ne ara yaptın Sakar ya? Oha çok hızlı arkadaşlar. Sakar kazanacak gibi duruyor.
Hadi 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 hadi.
Tamam ben de buraya yapacağım. Yo ben de buraya yapacağım. Ya şuraya yapayım, şuraya. Şuraya yapalım.
Kazandım.
Nasıl kazandın ya? Daha bitirmedim. Dur Keltoş bitsin önce bir. Şöyle yapalım. Tamamdır. <gasps> Çapraz O yapmış.
Kazandım. Kazandım. Yuppi.
Nasıl da seviniyor arkadaşlar, şu Keltoş'a bakın. İyi hadi aç bakalım hediyeni.
Oo, elitra, elitra.
Elitra mı çıktı? Oha elitra mı çıktı sana?
Oo.
Bakayım arkana. Aa elinde tutuyor. Ulan Sakar bu şansla var ya. Senden olsa olsa otobüs şoförü olur.
Bir de bu.
Allah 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 bana sıkabilir arkadaşlar. Hayır hayır.
Ha, arabayı kırdım, arabayı kırdım.
<gasps> Arabamı kırmış. Ben bunu kullanacaktım. Bir elleme kullanayım şunu ya.
Aa, bozulmamış. Bozulmamış.
Bozamamış. Şimdi arkadaşlar bunu sizin için kullanacağım.
Hadi yarışak. Hadi Bozulsa ben bilen.
Sakar bağlantısını bozdun, çekil ya.
Ben bir şey yapmadım.
Tamam. Hop. Woohoo! Arkadaşlar şuna bakın. Woohoo! Allah. Hop. Şöyle bir de arkadaşlar döneyim. Woohoo! <laughs> Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Arabamı alayım şöyle. Görmüş olduğunuz gibi bayağı güzel arkadaşlar.
Hadi hadi başlayalım.
Tamam, bu sefer ilk sen başla.
Ben buraya yapıyorum.
Tamam, sen oraya yaptın. Ben nereye yapsam acaba arkadaşlar, düşünüyorum. Ben de şu ortaya yapacağım o zaman. Şöyle başlayalım. Tamam. Yaptım. Hop şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Tamam, yaptım.
Ben de buraya yaparım.
Yap bakalım Keltoş. Oraya yaptı. O zaman ben de şuraya yaparım arkadaşlar. Çekil kenara Sakar. Ben bu sefer öğrendim taktiği. <laughs> Ne oldu? Yapamadın Keltoş. Şöyle yapalım arkadaşlar. Tamamlandı. Aa, çaprazıma yaptı. Nasıl yapacağım ben şimdi? Tamam. Ben de buraya yaparım. Hop. Tamam. Dur bitireyim önce. Bekle ya. Çok hızlı oynuyorsun.
Hızlı yap ya, hızlı yap.
Tamamdır arkadaşlar.
Ben de buraya.
Ya arkadaşlar ön tarafımı kapattı. Şuna bakın ya.
<laughs>
O zaman ben de nereye yaparım? Oha, ben de buraya yaparım. Hop. Şöyle.
Kazandım, kazandım.
Nasıl kazandın ya? Aa, yan yana yaptı arkadaşlar. Ulan Keltoş ne şanslısın sen ya.
Sabahtan beri seni ayarlıyorum. <laughs>
İyi aç bakalım hadi. Bu sefer ama arkadaşlar güzel oynadık. Sonuna kadar sürdü.
Bay bay. Bir de doğru silah.
Oha. Oo, domuz atacağı çıktı. Ya şansa bak ya. Sakar hepsini geri topla ya buradan. Domuzlarla işimiz yok. Abi bir tane oyun var arkadaşlar. Eğer bunu kaybedersem büyük sandık Sakar bebeğin oluyor galiba. Bak ya oralara elmas koyuyor. <laughs>
Hadi al, bu senin yarısı, yarısı benim. Abim siz.
Tamam. Hadi bakayım son oyundayız Sakar. Bunu kazanırsan eğer sandık senin. Kazanamazsan benim arkadaşlar. <laughs>
Ha, o zaman başlayalım.
Tamam. O çapraz yapıyor arkadaşlar. Yap bakalım.
Hadi bakalım başlayalım.
Tamam, ben de buraya yapıyorum o zaman. Şöyle hop.
Ha, tamamdır. Ben de buraya yaparım.
Bak ya arkadaşlar görüyor musunuz? Benim yerimi kapatıyor. Ulan Keltoş. Tamam.
Hadi bakalım.
O zaman ben de burayı kapatırım. <laughs> Ne oldu? Yapamadın değil mi?
Tamamdır. Ben de buraya yaparım.
Bakalım. Aa, o yan tarafı da yapıyor arkadaşlar. Şu Keltoş'a bakın. Kazanmaya çalışıyor. <gasps> Bu sefer kesin kazanacak arkadaşlar. Nereye yapsam? Buraya yapacağım. Oo.
Kazandım! Kazandım!
Dur ya, nereye kazandın? Keltoş kazanmadın.
Lay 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 lay. Sakar TV.
Nasıl kazandın? Aa, yan yana yapmış. Ya benim bir tane var.
<laughs>
Sakar kulaklarımı patlatıyor arkadaşlar bağırarak. Tamam hadi sen kazandın. Aç bakayım sen de. Ne çıktı Keltoş? Oha! Aa! Bu ne lan öyle? Sakar nasıl roket? Tahtadan roket.
Oo, bak iyiydi.
<gasps> Ya etrafı mahvediyorsun. Ya keltoş, senin yapacağın işin var ya.
Ben düzeltirim. Bak bir de bu var. Boya var bak boya.
Oo, palet çıkmış adama. Arkadaşlar şuna bakın, Sakar'a palet falan çıkmış.
Bir de bu var. Abi bu da var.
Tamam al bunu. Ne çıktı acaba? Ben de bakayım mı? Çok merak ettim arkadaşlar. Bakayım.
Abi yok bakmadır.
Oha, elmaslara bakın. Titan case çıkmış bir sürü.
<laughs>
Ya kaybettim ya, of ya.
Abi bana bak.
Oo Sakar, düğüne mi gidiyorsun lan? Yakışıklı olmuşsun ha.
Bak bak.
<laughs>
Al iki tane koymuş. Bir tanesi senin bir tanesi benim.
Oo, Rainbow Pickaxe, renk değiştiren kazma.
Bunlardan da. Bunlardan da açalım. Çok var çok bende de var.
Sakar teşekkür ederim. İlk defa bana hediye verdi arkadaşlar. Durun bakayım ben de açayım, hop. Oo, kılıca bakın, çok güzel.
Aa benim gibi kılıç çıktı. Bak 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 benim gibi.
Aynen Sakar, küçücük kılıç çıktı. Chucky'nin bıçağına benziyor.
Vay çaki vay.
<laughs> Ah tamam dur, öleceğim lan. Allah beni öldürmeye çalışıyor.
<laughs>
Oha, elimdeki baltaya bakın. Şuna bir tane vurayım.
Bak. Aa canım gitmedi. Ne bu ne?
Ana o kadar. <gasps> İki kalbim kaldı. Tamam dur dur dur.
<laughs>
<laughs> Ulan Sakar ya. Hadi gidip Mahmut'un yanına gidelim. Söyleyelim kimi kazandığını.
Abi bir şey diyeceğim. Burayı Mahmut temizlemezse döverim onu ha. Bu köyü yeni aldık ya.
Bir tane arkadaşlar, Mahmut'un burayı temizlemesi lazım. Bu arada görmüş olduğunuz gibi burası bizim yeni şehrimiz arkadaşlar. Bugünkü oyunu Sakar kazandı. Hep ben kazanacak değilim zaten.
Bu da yeni.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Evet, burası da yeni villamız arkadaşlar. Garajımız falan da var. Evi sizlere diğer bölümde gezdireceğiz, merak etmeyin.
Ana bitirdiniz mi?
Mahmut oyun bitirdik, oyunu Sakar kazandı.
Ha, ben kazandım bak. Bu kaybetti. Hep bu kazanıyordu, bu sefer ben kazandım.
Ana helal lan Sakar. Vallahi bundan da bir kerizlik var diyordum.
Ne? Keriz mi? Bana keriz mi dedin lan sen?
<laughs>
Mahmut keserim seni ha.
Ana ben öldüremezsin. Ben Mahmut Kral.
Oha! Oha! Arkadaşlar vurulmuyor Mahmut'a. Lan ne yaptın kendine? Lan!
Bence benle bu keriz zaten. <laughs>
Bununla vurayım. Bununla da vurulmuyor. Arkadaşlar Mahmut'a vurulmuyor. Şuna bakın.
Keriz abi ya.
Keriz mi? Sakar seni şimdi mi öldüreceğim?
<laughs>
Gel buraya, gel buraya. Gel lan buraya, kaçma.
Ayşe.
Arkadaşlar neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah 1 milyon abone oluruz arkadaşlar. Şu anda ekranda 2 tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.